Şimdiden en iyisi sen videoya başla. Yoksa yine pişman olursun.
Aynen aynen. Aynen. <laughs> Ben başlatıyorum artık her zaman. Bunlar biraz düşük seviyede herhalde.
Evet evet.
Ama belli olmuyor. Bak geçen de
Hadi bakayım.
Team match, let's go.
Evet.
bir seviyeydi adam. Normal bir. Yeni hesaba geçmiş mesela.
Evet.
The blue team has scored for the first time!
Oo, nasıl vurdun onu? Ben vuracaktım. Hadi bakayım. Gelsenize oğlum. Arkadan.
Adamlar
Arkadan gelecekler.
arkadan mı? Dur ben de onları arkalayacağım abi.
Arkadan. Burada burada burada. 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 Burada burada.
Kim çaldı?
Şimdi çaldım, üzüldü say.
<laughs> Helal olsun.
Nice shot.
Ulan adamda pink var, ışınlandı ya.
Arkadan vurdu. Arkadan vurdu. <laughs> Seni de beni de arkadan vurdu.
Adam ışınlandı.
Adam aşağı inmeye çalışıyor.
Target down.
Tamam, onu alırım.
Adam ölmedi. Çilimi <laughs> nasıl vurdun onu?
<laughs>
Onu bile çaldın.
Allah'ım. <laughs>
Helal olsun, helal olsun.
Killing spree for the blue team!
Adam görmüyorum ben. Bana da adam bırakın. Bana da adam bırakın. Adam bırakın bana da. Adam ölmüyor. Adam ölmüyor.
Gel gel gel, sen de gel, sen de gel.
Bu az önce diğerlerinde bu kadar zorlanmadık oğlum.
Sağ yap, sağ yap.
Target down.
Az önce arkadan vurdu. Arkalamayın lan.
Bu çok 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 kısa sürecek bu maç bak.
Harikasın. Neler yapıyorsun? Evet. Adam ölmüyor. Canı 110 vurdum onu. 110 110. Bu ne?
Allah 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 Allah. Allah Allah Allah.
The blue team is about to win!
Ya Rabbim ya Resulallah, ne oluyor?
Demek aşağıdan oynuyorlar. Şimdi çaldım. Helal edin.
Helal olsun. O
Adamlar bana oynuyor. Vallahi adamlar bana oynuyor. Bu ne?
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Şimdi bak.
Ha.
Şimdi iyi izle.
Yapamadım ya.
Şimdi iyi izle. Combo yapacağım. Bak şimdi. Şimdi combo yapıyorum, izle. İyi izle.
Sol aşağıya indi.
Tamam.
Şurada da var.
Atladı.
Tamam.
Aa, yine çilimi çaldınız. Bu ne?
<laughs> Abi sen hep bak bizle oynarsan anlarsın artık, nefret edeceğim bak ya.
Sizle oynamak olmur. Bu ne?
Ben kil çalmanın kitabını yazdım. <laughs>
Adamlara hepsine birer birer vurdum. Al, çalın. Sizin olsun. Bir kill neyinize yetmedi.
Tavaya geçtim ben.
<laughs>
Gözünüz doysun.
Adamlar hepsi bana oynuyor onlar.
Hadi.
<laughs> Bir tane vurdun öldün.
Ulan. <laughs>
<laughs> Hadi bakayım.
Gel buraya. Allah. Ne oldu lan?
Abi bırakmayız. Bırakmayız.
<laughs>
Aldım. Combo yapıyorum, iyi izle.
Allah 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 Allah.
Arkadan vurdu lan. <laughs> Arkadan vurdu.
I need a weapon.
Gel buraya. Aha. Lan. Gel lan buraya.
Tamam tamam. Sana yardım edeceğim.
Lan gel buraya.
Dur.
Kaçıyor eşyalı şey.
Ben aldım. <laughs> Ben aldım.
<laughs>
Arkadan.
Abi.
Ben tavaya geçtim. Geçeceğim.
Geçtin mi sen de?
Hadi. Geçeceğim.
Tamam.
Geçtim lan, geçtim.
Allah'ım.
Geçtim, gel buraya.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Gel buraya.
Hadi. <laughs> Ölmüyor. Aha sonunda.
Ben vuracaktım.
Sonunda.
<laughs> Harikasın abi. <laughs> Harikasın.
<laughs> Of.
<laughs> Çok iyiydi. Sondan sona geldim var ya.
Müthiş ya. Hı. Evet gençler, en son oyundaki düşüncelerinizi alalım.
Çok iyiydi, <laughs> çok iyiydi.
<laughs> Hepimiz iyiydik.
Hepsi bana oynadı. Tüm killerimi çaldı.
Hepsi.
Bütün neyinize yetmedi.
<laughs> Gözünüz doysun de.